Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Jandarma Cezaevi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet abi, bugün geldik, şehirdeyiz. Şehirden cezaevine mahkum transferi gerçekleştireceğiz. Şimdi Sülomuz gene burada ama bugün gene bir vasıfsız eleman modunda. Niye öyle? Bu konvoyla, ihbar moduyla normal polis olursa çakışıyorlar ikisi. Durmadan çatışıyorlar. Bir savaş, olay vesaire bir şey çıktığında ikisi uyum sağlamıyor ihbardan kaynaklı. Ondan dolayı Sülo gene vasıfsız eleman modunda, normal şeyi <laughs> aldık sadece. Bodyguard modunda. Şimdi abi otobüs mevzusu zaten ilk bölümde söylemiştik. İkinci bölüme yetişirse otobüs yaparız ya. Baktım ettim bayağı bir jandarma cezaevi için düzgün otobüs modeli bulamadım. Model biraz düzgün olsun istiyorum. Çok kötü gözükmesin. Koymak için koymayalım. Yani göze hitap etsin istiyorum ben biraz. Düzgün model bulamayınca transitle yapacağız şimdi transferi. O zaman abi hadi bismillah diyelim. Gönderin mahkumu gelsin bakayım. Markus 2 yıl hapis yemiş. Şey çok değilmiş bakayım. Gel bakayım, gel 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 gel. Bunlar da gene ihbardan kaynaklı olduğu için kıyafetler yabancı tabi. İhbara bağlı. Bin lan bin. Çok oraya. Oğlum bir kelepçe ataydınız lan adama. Ben de mi transitte gitsem lan, ne yapsam? Neyse hadi bakayım, konvoyu başlatalım. Hadi bismillah, kazamız mübarek olsun. Hazır mıyız gençler? Gelin arar, gelin arar. Gel arar, gel arar. O araba gene takılacak bak. Şşş. Gençler yol verin. Şu arkadakinin sirene bir müdahale edelim. Susturayım mı? Eh tamam. Şöyle çalsın arkadaki de. Gençler açın yolu, açın yolu. Şimdi tıpış tıpış gideceğiz. Bunlar da zar zor takip ediyor. Neyse. Konvoyun başına Şşş kamyoncu. Dur lan, mahkum taşıyoruz lan burada. Konvoyun başına bir şey gelirse Sülo'yu veririm, arkadaki arabalardan birine o kullanır. Çekil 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 çekil. Öleceğim bak şimdi, öleceksin öleceksin. E dedim. Ne oluyor lan? Risk seviyesi yükseğe çıktı. Şey mi olacak lan? Sabotaj mı yapacaklar? Kaçırmaya çalışmasınlar şimdi adamı. Geliyor değil mi arkadaki ekip? Geliyor, tamam.
Tamam, çok ses kalabalığı olmasın. İyi, böyle ince ince gidiyoruz. Hadi bakayım cezaevine doğru. Bir destek ekip daha istese miydik lan? Normalde cezaevi araçları işte kapalı, zırhlı tarzında oluyor ama ne yapalım, elimizde bu var abi. Otobüs bulamadık. Magürusu yapacağız o yüzden. <laughs> Azıcık hızlanalım beyler. Birazcık hızlanıyorum ufak ufak. Bakayım eşlik edebileceğim mi? Sağa giriyoruz. Diğer otoyola geçiş yapacağız. Gelin böyle, gelin böyle, gelin böyle. Gelin ağır ağır. Aç yolu, aç yolu. Yol verin. Gel abi böyle. Transiti salacaksın aslında. Dağıta dağıta gitsin aslında. Tamam. Bozmayın, böyle gelin. Şu elemanı bırakalım. Bakalım bir dahaki transferleri biz gerçekleştiririz ayarlayabilirsek. Ne oldu be, gaz basmadım, ışıklara mı takıldı? Şşş, lan duraklamayın, duraklamayın, bak suikast yiyeceğiz şimdi. Yürü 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 yürü. Gel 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 gel, çok duraklama yapmayın, hız kesmeyin. Gel arar, gel arar. Gel arar abi. Tamam. Hadi bakalım. Çıktık otoyola, birazcık hızlanalım. Gel abi orta şeride. Aynen bu şekil. Sirenler açık, karşı şerit sapıtıyor. Bak bir sağa bir sola atıyor elemanlar <laughs> kendini. İyi, bu dayının herhalde çok bir şey yokmuş ya. Seveni yokmuş fazla. Suçu da ağır değil, 2 sene yatıp çıkar diye. Suikast yok bu sefer. <laughs> Sakin sakin gidiyoruz. Tamam, emniyet şeridine geldik. Dalın emniyete. Da emniyet şeritleri çok kısa abi. Direkt koymuşsunuz buraya. Bari bir az öte kenara koyun ya.
Geliyorsunuz mu? Gel abi, gel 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 gel. Gel öyle. Ha gayret, az kaldı. Şöyle birazcık bir 100 kilometreye kadar takip edin lan bari. 100 üstüne laf yapın ya. Yok, 90'ı geçirtmiyorlar abi. 90'dan sonra ne oldu? Yol sapıttılar. Şunun sirenlerini susturalım artık. Şehir içinden çıktık. Otobanda çalmasına gerek yok. İnce ince gidiyor zaten. Gel öyle he. Şunu biraz daha hızlı yapsa, güncelleme de gelmiyor hiç. Başka konvoyla alakalı hiçbir ihbar yok yani, bir tek bu var. Keşke yeni güncellemeler gelse de farklı görevler gelse yani, farklı taşıma yerleri vesaire. Cezaevine başlangıç yaptık abi zaten. Getir götür. Cezaevinde daha çok o işlerle uğraşıyoruz. Pek fazla ihbar olmadığı için. Mahkum taşıması yapıyoruz daha çok. O minibüs çok yanaşıyor ya, aman. Bak geldik cezaevi yan taraf, kaçırmayalım. Gelmişken adamı. İyi iyi. Güzel, sağlıklı bir şekilde getirdik. Ne oldu lan? Trafikler toplantı mı yapıyor? Konvoy tam konvoy oldu. Bir motorlu ekip, bir trafik. Normal. Dönün hep birlikte cezaevine doğru gidelim var. Yürü. Yok, yürü, düz gitti. Transit ağır ol oğlum. Ağır ağır. Bak biri kaldı arkada. Gel oğlum gel, koruyun adamı, bak geldik. Az kaldı. Ne oluyor lan? Bir şeyler kırıldı sanki. Alo, nereye gidiyorsun lan? Resetledik mecbur. Transitçi sıyırdı kafayı. Devam et, devam et, devam et. Yolun ortasında durma bari ya. Geç abi, geç abi. Ne yapıyorsun abi? Ah benim transitim ah. Devam et, devam et.
Ya oğlum ineceğim şimdi, tarayacağım vallahi. Tamam abi geldik, bu saatten sonra bir risk yok. Çatışmasız geldik, hayret. Yok ya, bunlarla bu konvoyla uğraşılmaz. Konvoy dediğin azıcık hızlı olur ya. Başkanda da aynı. Gaz veren yok. Biz geldik, arabalara sildi lan. Taze mal geldi abi. Yeni mahsul. Getir bakayım öyle. Getir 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 getir. Tamam. Mahkuma yakın ol diyor. Geç lan zibidi. Geç. Oh be. Böyle mahkum ol. Elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor ya. Tamam. Hadi gençler, elinize kolunuza sağlık. Biraz sapıttınız ama. Tamamdır. Kod for.
Attention all units. Code 4.
Tamam.
No further units required.
Mahkumu teslim ettik abi. Şu arabayı da şöyle bırakalım. İçeri mi koysaydık? Neyse dur şurada bir soluklanalım. Sülo in lan in. Geldik. Ne yapıyorsun? Yine boş boş takılıyorsun. Ne yapacaksın? Hayda. Mevzu çıkmış arkada, bir kavga varmış herhalde. Çök Sülo çök. Çök. Çök bir bakalım ne oluyor ne bitiyor. Burada bugün bir isyan çıkacak ama. Açın kapıyı, açın. Bu kapıları niye açmıyorsunuz lan? Kapı açmıyorlar bize ya. Ha şöyle kapıları açın ya. Dur bakalım ne mevzusu varmış gene. Ne oluyor gene, uyuşturucu mevzusu mu var?
Attention Unit 1, Sam, we have on Route 68.
Dur abi. Mevzu varmış burada şimdi, ona bakacağız. Nereden giriyorduk lan içeriye? Bir ileriden herhalde. Baba baba baba. Bak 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 bak. Oğlum mahalle savaşı mı çıkarttınız lan burada?
Attention, this is dispatch.
Joplayın lan şunları. Ne yapıyorsunuz lan? Dalın lan. Dal. Aa ben o da vuruyor. Takkemi düşürdü. Sülo al onu. Oğlum bana... Ulan yatmıyor da lan bu. Yatmıyor da lan. Lan adam bizi düşürecek he. Yat lan aşağı.
Sorry piece of crap.
Yat. Dağıtın lan burayı.
Çök aşağı, çök. Zibidiye bak, zift gibi olmuş kafası zaten, asfalta dönmüş. Şuraya bak, bizim Torneo'nun lastiklerden parlak ya.
Target last seen heading eastbound on Route 68.
Lastik parlatıcı mı sürdün lan? Ne yaptın?
You're under arrest, you piece of crap!
Al bunu, al bunu. Sülo ne yaptı? Bir elemanı yakalayamadın he? Takke de yerde kaldı ya. Bakayım, arayayım üstünü. Hayırdır abisi, niye kavga ediyorsunuz? He? Yani uyuşturucu mevzusu mu var burada? Bakayım bıçak mıçak çıkacak mı üstünden? Palyaço maskesi, ilaç. Ne lan bu ilaç? Gel gel gel.
Attention all units. Target heading westbound on Senora Freeway.
Gel hele gel gel. Bırakın gelsin ha. Ayakta duramıyor zaten. Gel buraya gel. Gel buraya. Aha yakalayamadım lan. Lan kaçacak. Adam kaçacak. Çık lan aşağıya. Lan çök aşağıya. Ne?
Don't fuck with the law.
Tut. Tutun lan şunu. <laughs> He, bak bak kendi yapışıyor zaten. Gel buraya. Buraya gel lan. Yok oğlum, adamlara bunlara bir şey olmuş ha.
Attention all units.
Dur lan.
Suspect heading southbound on Senora
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Kim kimi tarıyor lan?
Freeway.
Çok aşağıya.
LSPD!
Çok aşağıya.
Don't make me shoot you!
Dispatch, we are code 4.
Where did he go?
Nereye gidiyorsun? Çok aşağıya. Sanki kaçacak bir yeri var da. MP5 Sülo bağla şunu. MP5 Sülo bağlanmıyor. Tamam koru bari.
You ain't never getting out of prison!
Bağladın mı lan? Ya Sülo ne yapıyor? Sülo dolanıyor. Gene bir şeyler yapıyor ama. Gel bakayım buraya. Gel bakayım burası. Bu ne yapıyor lan? Deli dana gibi dolaşıyor. İçeride kapalı <laughs> kalmış adam kaçacak da kaçamıyor. Bunlar ne yapıyor? Dalın lan. Dal yürü. Yürü. Git öte. Yürüyün dalın.
Citizens report we've got on Senora Freeway.
Bıçaklı mı? Şeyin dışında herhalde orası ya. Sülo ara şunun da üstünü bakayım. Şunun da üstünü bir ara. Şu ziftin üstünden poşetli ilaç falan bir şeyler çıktı. Ne çıkmıştı bundan? Bak görüyor musun? Gene uyuşturucu mevzusu var orada. Beyzbol sopası mı? Hani oğlum nerede lan sopa? Bakayım. Gözükmüyor bir şeyde ama. Allah Allah. Gel bakayım, uyuşturucu hap çıktı üstünden. Şundan da poşetli ilaç çıktı. Dur şu poşetli ilaca bakayım, uyuşturucu mu? Yok. Bir şey gözükmüyor. Gelin lan buraya. Gel buraya. Atsınlar siz bir hücreye de.
Bin şuraya.
Attention all units. We have a disturbance in
What on earth?
Çekil şuraya, çekil.
Sandy Shores.
El kolu yapma. Sen de gel buraya, yürü. Bin hücreye. Koşun da arkaya. Çık lan.
My God!
Life Fest yazmış bir de. Gel göstereceğim ben sana hızı, gel. Bin sürü. Bin. Takkiyeyi de uçurduk. Verelim ön kapıdan bunları gene.
We have a suspect threatening an officer with a firearm in Bolingbrook Penitentiary.
Lan ne oldu gene? Kim kimi biri birini şey yapmış lan.
Roger that. We're on our way.
Rehin almış. Kim kimi? Aa yanda lan, yanda. Nasıl gel? Oo. Mevzu var, mevzu. Şey rehin almışlar. Gardiyanı rehin almışlar. Çekil çekil çekil. Nereden gideceğiz lan oraya? Buradan gidiş var mı acaba? Bilmiyorum ki. Dur bakalım bir gidelim. Gideyim bakayım. Aha. Aha. Lan lan lan. Lan adamı bırak lan, sen silah nasıl oğlum, sen de bir silahına sahip çıkamam. At lan silahını. Sıkmasana adama şimdi bu. Çok çok çok. Lan dur, adama sıkacak bak. Adamdan ne istiyorsun lan adamdan? At lan silahını.
Crap! I'm reloading!
Oğlum sen de bir silahına sahip çık lan.
Sweet Jesus.
Bir şey yok değil mi? Vallahi son anda aldık he. Ver bakayım şu silahı. Çabuk ambulans şuraya bir tane.
Ambulance, assistance required on Route 68.
Cezaevine ambulans at bir tane. Vay anasını ya. Mevzulara bak. Bunlar iyice zıvanadan çıkmış he. Gardiyan rehin almak nedir be? Vallahi yakında isyan çıkartacak bunlar. <laughs> Bu ambulans gelene kadar spamlamamız lazım bunu buraya. Bastık içeriye. Bak bakayım abi, iyi sıktık ama kaldırabileceğim mi? Bir bak, bana da bir kit ver.
You read my mind.
Eyvallah.
Thanks.
We're on the clock, folks.
Teşekkürler abicim. Bak şuna da hemen.
Ay, Dios. <laughs> This is terrible.
Vallahi sağlam taradık abi, hiç sorma. Bir bak.
Bakalım gelecek mi kendine? Ben cenaze ekiplerini hazırlayayım şimdiden de. Ölüm saati kaç abi?
Nothing I can do to save him.
Assistance required on Sonora Freeway.
20.13. Hadi geçmiş olsun. Aranmayacaktı.
I really, really need a vacation.
Where's my stash of tequila?
Bak arkadakilere iki jopladık, tamam. Ne sen eline silah aldın, şekil şukul yapıyorsun ya. Cenaze de geldi. Durdu lan şurada, nereye gidiyorsun? Ay Allah cezanı vermesin. Buradan çıkış var mıydı lan? Bilmiyorum valla, dolaşıyoruz. Yok, bura çıkmazmış. Buradan başka geçiş yok diye biliyorum ama. Code 4.
Attention all units. Code 4. No further units required. We have a disturbance in Rockford Hills.
Ne oluyor gene? Oğlum iyi mevzu çıktı he. Bak soru işareti. Nerede bu soru işareti? Yukarıda. Aa gel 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 gel. Gel lan gel, mevzu var gel. Bak bak bizi gördü, uzadılar. Ne oluyor? Gel gel gel. Şş, ne yapıyorsunuz lan burada siz?
Wow! Hold up!
Ne yapıyorsunuz?
Why don't you look where you're going, asshole?
Bana bak.
Wait up!
Siz mi veriyorsunuz lan yoksa bu elemanlara uyuşturucuları? Niye soru işareti yaktınız? Sülo ara lan şunların üstünü. Bizi gördüler, uzadılar hemen. Ara bakayım şunun üstünü, ben anlamam gardiyan mardiyan. Buradaki adamlara bir yerden mal geliyor. Hepsinden uyuşturucu yakalıyoruz. Nereden geliyor bunlar? Al bak çıktı. Nasıl yakaladık ama bak foyaya çıkarttık ortaya, görüyor musun? Bak poşet içinde uyuşturucu. İkisinden de uyuşturucu madde çıktı.
You're under arrest, you piece of crap!
Tüh, sizin kalıbınıza tüküreyim ben. Ben diyorum bu adamlar malı nereden buluyor? İçeriye taşıyanlar varmış ya.
You have the right to remain silent.
Bağla şunu da, şunu da bağla, şunu da bağla şunu. Rahat durun.
Back the hell off.
Tamam, buraya bir ekip isteyelim. Alın bunları da.
Oh, dear Lord.
Assistance required in Bolingbrook Penitentiary.
Burayı da aldırdık. Vallahi son anda gördüm he. Gel Sülo, geçiyorum ben arabaya. Ekip gelir şimdi.
Araba burada bizim. Bu adamlar da iyi kaldı vallahi <laughs> arabada.
Attention all units. We have a Grand Theft Auto suspect last seen on Sonora Freeway. Units respond code 3.
O ekip gelemeyecek. Ekibi getirdik abi buraya. Hadi Sülo, hadi Sülo. Neredesin be? Al abi yukarıdan. Çıkın yukarıdan alın. Yakaladık gene bir uyuşturucu baskını yaptık vallahi ayaküstü. Tamam. Alsınlar bu Sülo. Yoldan geliyor. Oğlum nereden geliyorsun? Allah cezanı vermesin senin. Gel. Tanıdık görünce arabayı üstüne sürürüz ya Türk geleneği. <laughs> Gel buraya gel. Şu adamları da verelim vallahi çürüdü adamlar arabada. Yeter. Bir tane daha mevzu çıkmasın vallahi. Bir host şeye rehin alındı.
Dispatch calling Unit 1, Lincoln 18.
Guardian rehin alındılar.
Officers report a criminal resisting arrest on Panorama Drive.
Gardiyanlar torbacı çıktı.
Suspect is doing over 100 miles per hour.
Her çeşit mevzu çıktı vallahi.
Respond code 3.
Bak kovalamaca varmış yine. Al abi bunları. Bunlar direkt hücreye abi. Tamam, bunlar aranıyor. Bunları bir haşladık zaten güzel. Tık direkt bunları içeri abla. Tamam. Bu arabayı çekelim şöyle.
Citizens reporting an 11351.
Nerede lan?
Units respond code 3.
Cezaevi içinde mi o? Hayvan mı girmiş lan? Yok be, dışarıdadır o. Gençler. Şş, bana bak, sana benzeyen birini daha demin aldım zaten. Çekin, ne çekiyorsun lan? Ayağınızı denk alın. Ayağını denk al. Patlatma gözlerini öyle. Aa, Tofaş var lan. Senin mi abi? Senin tabi, gözlüklere bak. Cam filmi gibi kaplamış valla. 23. 23'e selam olsun abi. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu bölümü de böyle bitirelim. Mahkum taşımacılığımızı da yaptık. İçeride de olaylar oldu. Kendiliğinden gelişti, güzel oldu. Karma bir bölüm oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Transferlerin devamı gelecek zaten. Mahkum taşımacılığı yapacağız. İnşallah otobüste ayarlarım en kısa zamanda. Bir dahakine otobüste de çek.
Officers report run on Route 6.
Ya gene ne oluyor arkadaş? Kaçmış bak, fırlamış biri gitmiş bir yerlere ya. Neyse ilgilenin <laughs> abi bakın. O zaman bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.